Beyler, İkinci Spy Gameplay videoma hoş geldiniz. Neydi, ne Foundry miydi? Neydi bu map'in adı? Nerede yazıyor acaba? Frontier map'indeyiz. Arkadan bir ceza geldi, dur. Bismillah dur. Sakın sakın ha. Bakalım bu oyunda da bir şey yapmaya çalışacağız inşallah. İnşallah. Şurada bir bekleyelim. Birisi gelecek mi? Ben niye bunu aldım ki ya? Gel buna gel babacım ya. Map server de güzel geldi. Lüksemburg geldi. Oo, bayağı itiyorlar ya. Bayağı bir itiyorlar. Tamam tamam, güzel güzel. İyi bir kişi aldık. Şöyle bir şurada bekleyelim ki sniper taklidi yapalım. Şöyle bir bekle. Sonra gel babacım. 1 2. Devam edelim. Oha. Kritik attı adam. The Shit Launcher. Güzel. Hemen arkamda bir tane şey gördüm. Soldier gördüm. Onunla çok uğraşmak istemiyorum. Şurada şu arkadaş. Çünkü habire random crit tutturuyor. Korkuyorum yani. Bana da tutturacak diye. İkidir tutturuyor zaten. Sınırlandım. Tamam tamam. O çok umurumda değil. Şurada bir yanıma arkadaş gelse. Sıçtık sıçtık. Sıçtık. Artık değiştirelim şu kılığı. Çok belli olmaya başladı. En sevdiğim tipler. En sevdiğim arkadaş. Sen de gelsene dostum. Teşekkür ederim. 3 kişi aldık. Güzel. Hop sağ sol. Hop ne oluyor lan? Görmedi beni. Çok umurumda değilsin. Sen benim. Öldük. Kaç kişi öldürürüm bilmiyorum. Keşke kill streak olsaydı belli olurdu. Seçeyim. Şimdi 1. Fat Scout sen de gittin. 2. Güzel. Hop. Nereden çıktın sen? Sen spy'sın ya. Aa yok yok. Burada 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 burada. Sana bir tane. Teşekkür ederim. Sana da bir tane. Çok zorlama diyecektim. Neyse bir tane stair attık. İşte para babasının kötüsü de bu işte. Normal bir çek olsaydı almıştım onu. Çok hızlı gittiği için alamadım. Sen spy'sın. Gel buraya gel gel gel. Şşş, şşş. Bak bak motherfucker'ya bak.
Oo, Spy Medic dolu. Bizim bakalım Levent yine sıçtı. Levent yine sıçtı. Şu abi benim durdurmam lazım onu. Çabuk olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Çabuk. Tamam. Bizim takım aldı. Galiba oyunda bitti sanırım. Bitti, bitti oyun. Güzel. Bir sıradaki mapa geçak. Artık değil mi? Bir sıradaki mapa geçelim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir sıradaki map'e geçelim. Let's go.
12 seconds later.
Burada da bir oyun yaptım yani. Şimdi ikinci video yazıyor ama birinci videonun devamı bu yani. Sizi kandırıyorum öyle. Halbuki birinci videonun devamı. Ama ben size ikinci video diye yürütüyorum. Bu da taktiktir yani. AFK taklidi yapın. Yapın. En gereksiz öldürün. Hiçbirini öldüremedim. Mouse'um takıldı. Ya hiç sevmiyorum ya bu masayı. Neyse tamam. Şaka gibi. Mouse takıldı abi. Ateş ocağının. Oo, oo, oo. Çok kastı, haram haram. İnşallah ateş çocuk gelmez abi. AFK taklidi her zaman işe yarar. Eğer stair step çakmak istiyorsanız AFK taklidi. Tutar mı lan daha acaba? Burada beklesem tutar mı acaba? Ağzına sıçayım. Beyin seat olduydu. <laughs> Ay abi çok eğlenceli bu video ya. Ay gözümden yaş gelecek şimdi. Bir tanesi öndeki adamı vuramaz. Bir tanesi aptal aptal oynar. Neyse let's go. Keşke vuraydım. Bak görüyor musun abi? WM1. Only need WM1 my friend. Hiçbir bok yaptığı yok. Sadece W'ye basıp mouse 1'e basıyor, yürüyor abi adam. Alıyor yani oyunda. Luck my life my friend. Ulu ulu ulu. Birazdan hapşıracağım.
Bu da hizmettir bak. Bunu hiçbir YouTuber yapmaz. Hapşırmadan önce mikrofonu kapatıyorum bak. Değerimi bilin. Oo bak burası tam kart etmelik yer. Hop bir tane lick step geliyor mu? Geldi babacım. İt kartı. İt kartı. Çabuk. Ateş çocuk gelmeden it. Çabuk. Çabuk. Tamam ben gereğimi yaptım babacım. Ben işimi yaptım. Fuck you. Tamam ben işimi yaptım. Sıkıntı yok. Baktınız böyle kimse yok abi, itin. Şimdi abi bütün takımın ağzına iyi vereceğiz. İnşallah. İnşallah. Öyle umuyorum. Bu adam spy. Yürüyüşü çok yavaş. Belli oluyor yani. Bizim ateş çocuğa yardım edek ya. Bir tane corner. Güzel. Tabancayı çıkartamadım. Habire şuna basıp duruyorum bire basacağım yere. Güzel güzel. Pata problem. Sen spy değilsin. Ama benim şu sütlü öldürmem lazım. Ölürsem de sıkıntı yok yani. Çünkü kartı itiyoruz biz. Engel oluyor bizim adamlara. Neyse. Pata problemi. Ben hiç uğraşmayacağım kartı itmekle. Bakacağım ki abi şey var mı? Huntsman'la da uğraşmayacağım. Sentry sesi geldi. Bir tane dış sesi geldi. Hemen ona doğru gidiyorum şimdi. Hop 1, hop 2. Seninle uğraşmayacağım. Seninle uğraşmayacağım. Bütün amacım abi burası. 1, 2, 3. O Spidey de buraya geldi. İkinciyi öldüreceğim şimdi. Hop 1, hop 2. Takımım şimdi çok büyük bir rahatlık kazandı. Çünkü abi onlar level 2 level 3 öyle gidecekti abi. Sonra bizim takıma dayayacaktı. Neyse ben kendi işimi yaptım babacım. Seni de öldürelim. 46-11. Bu ikinci video ana. Kandırıyorum sizi yeni video diye. Bu kadar kandırıcı bir adam olur mu ya? 113 puan easy abi. Sana bir tane corner çaksam olur mu? Lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen. Please. Ah, thank you my friend. I love you too my friend. Gel ilk önce abi şunu öldürdüm. Hata yaptım. O beni şimdi öldürecek. Uğraşma, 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 uğraşma babacığım. Uğraşma babacığım. Buradan sonra ölebilirim. Sıkıntı yok. Çünkü ben gerekli işimi yaptım. Ama ölmesem de çok tatlı olur. İki canla öldürebilir miyim acaba? Yok, gerek yok. Dediğim gibi artistik yapmaya gerek yok. Bu oyunda abi öldürmek için değil, ölmemek için oynuyorsunuz. Aynı abi şey gibi. Oğuz Sesi'nin abi GTA 4 videolarını izleyin. O adam da öyle abi. Neyse bizim takım kazandı. İt it babacım it, bekleme bekleme. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Spy'ın başlı görevlerinden başlı görevleri şunlardır beyler. Hepsini söylüyorum. Karşı takımdaki Medi'yi öldürmek birinci sıranız. Sentry'leri almak ve baktığınız etrafta kimse yok, sessizlik yok. Bütün takım rushlamış ama ana kontrol noktası duruyor. Sen gidersen abi onu alırsın. Kontrol noktası maçlarında da öyledir. Sen ikinci noktayı almışsındır. Takım mesela karşı takım üçüncü puanla rushlarken sen ikinci noktayı alırsın, birinci noktayı alırsın, takımına kazanırsın gibi. Şimdi gördüğünüz gibi hiç kimse yoktu. Tamamen büyük bir hata. Ortayı boş bırakıyorlar, kartı boş bırakıyorlar. Kart sona gelmiş, beni görmedikleri için Spy'ın başta görevlerinden biri de budur. İnşallah Dubai gelmez. İnşallah. Ulan şimdi basıyorum ama. Hadi görüşürüz. Bay bay. Korkarak diyorum yani. 47 kere aldık. 12 kere de öldük abi. Güzel. Lütfen Dubai gelmesin. Lütfen. Tam Dubai güzel. Tatil memleketi ama. Yok yani. Dubai gelmesin. Dubai'den her şey olur, server olmaz. Bay bay. Hadi İnşallah Dubai gelmemiştir. Allah'ım ne olur. Taba basıyorum. 1, 2, 3. Amına koyayım. Ağzına sıçayım ya. Ping'e bakar mısın abi? 300 ping var. Sıçacağım ya. Gelmesin ya. Ya.
A few moments later.
Güzel. Yine aynı map geldi. Güzel. Güzel Stockholm geldi. En azından iyi yani. En azından iyi. Biz saldırı tarafındayız. O yüzden ben para babası önermiyorum saldırı tarafında olunca. Sen de çok azdın be. Ha? Azdı mı? Nerede? Ha burada. Videoya corner step'le başladık en azından. Şurada bir Türk ismi gördüm. Evet bu. Kıvanç. Kıvanç. Hey guys. Çıkamıyor abi adam. Yazık. Kıvanç duyuyor musun beni? Abi çıkamıyor adam. CTRL'ye basıp zıplaman lazım oradan çıkmak için. Hadi dostum yaparsın. Hayır zıpla. Hem zıpla, zıpladıktan sonra CTRL'ye bas.
Hadi yapacaksın. Hah, helal olsun. Böyle bir arkadaş yardım ettik yani. Bakalım teşekkür ederim yazacak mı? Q Q Q yazdı. <laughs> Neyse abi böyle ya acımasızlık yapmayın yani. Orada adama gülmeyin. Yardım edin yani adama. Adam zıplıyor orada. Geçen abi bir sniper gördüm abi, burada kalmış. Buraya atlamış. Buradan adamları vuruyor böyle. Yok böyle zıplıyor, çıkmıyor adam. Ohoho my friend. Her zaman ağzını sıçayım. Abi ne alakası yere koymuşsunuz? Saçma sapan yerlere sentry koymuşlar ya. 4 tane oldu zaten şimdi. Sen gelsene bir. Teşekkür ederim. Güzel bir corner çaktık. <laughs> Haha, şimdi ağzına sıçacağım seni. Gel buraya. <laughs> Saplı. Neyse. Yuh. Nasıl ya? Yo. Ay hala vuruyor ya. Tamam tamam. Yazık la. Ama olsun. Olsun, olsun. Sıkıntı yok. Kıvanç nereye gidiyorsun Kıvanç? Oraya gitmeyeceksin. La yanlış taraftasın. Kıvanç. <laughs> Adam dolaşıyor mu bir? <laughs> Oynattın mı adamı? Yok oynatmayacağım, yazık. Kıvanç git dümdüz, git git git, sola dön şimdi. Dön sola dön. Git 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 git. Şimdi sağa dön, sağa dön. Bu taraftan, bu taraftan. İşte arkanı dön, arkanı gel gel gel. Ağzını sıçayım Kıvanç. Allah kahretsin. Ya bu hayvan hala beni takip ediyor. Sen gel bari, canımızı dolduralım ya artık. Kıvanç hala dolaşıyor mal mal. İlk önce NG Sondra tareti. Unutmayın. Sana bir tane Matador çaksam var ya, video çok güzel olur. Ne olur. Ama sen aptal aptal ne yapıyorsun öyle? Dolaşıyorsun falan. My friend. Ah please. Şükür ya. Buyur kardeş buyur. Çabuk söyle. Hocam bak yazmış yukarıda. Ya abi yukarı bakıyordum. Bir videomda bir arkadaşla konuşurken yanlışlıkla duraklatma tuşuna basmışım. Ondan sonra baktım video gerçekten kısa olmuş. Hemen devam olarak şöyle bir video çekeyim dedim ben de. Bu da kısa olur. 5 dakika falan olur. Videoda 20 dakika falan olur. Kimsenin canı sıkılmasın değil mi? Herkes spy olmuş. Şöyle bir arkasına geçelim. Tamam, bizim spy aldı onu. Yürü bakalım.
Her yerde spy kaynıyor arkadaş. Ne yapacağız ki? Tamam sana gel bir şöyle. Bir sağdan göster. Hop çakamadık. Bir tane daha dene. Tamam buradan da olmadı. Ayda. Sana şöyle. Tamam sana bir matador çaktık. Senin canını o kadar ben indirdim. Seni muhteşem aim'imi görüyorsunuz beyler. Çok güzeldir. Bunu elleme ya. Bu mutlu mutlu takılıyor. Seni öldürelim. Tamam. Bu da güzel bir taktiktir. Hiç kıpırdamayın. Bekleyin gerçekten şey oldu sansın. Seni de bırak. Tamam. 2, 3 tane şey oldu. Stair step oldu. Güzel. Tamam. Hop. Sentry down dedi ama sanırım benim gördüm ne oldu? 3-3 yapalım. Karşı takımın da yarısı spy olduğu için. Şöyle bir damdan düşek. Arkadaşı öldürerek, seni de öldürerek. Güzel. Güzel gidiyoruz şu anda. 5'e 0 güzel. Hala güzel. Şunu zıpla bakalım. Ayda bizim arkadaş öldürdü. Neyse herkes spy zaten oyunda. Baksana. Dur bekleyelim burada. Ne yapalım abi? Takımda 10 tane spy var. Sen zıplama abi. Sana bir çakamadım. Dur. Sakin ol. Sana şöyle bir corner çakalım. Sen de gel şöyle. Sen gel. Gel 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 gel. Oo abi çok çok kişi geldi ya. Üst üste geldi. Alamadım. Tam 7'ye 1 güzel gidiyoruz. Güzel. Bu niye böyle oluyor ben anlamıyorum. Resmen böyle tutuyor bıçağı. Neyse sıkıntı yok. Takımda 10 tane spy var. Bu da güzel güzel. Şöyle atlamak istiyorum. WM var sen git. WM1'lar benim favorim zaten. Şurada bekleyerek burada güzel bir stair step atabilirsiniz demiştim. Dur.
Nu, dă-te morții tăi.
Şurada bir bekleyelim. Bizim Hindi arkadaşlar konuşuyor. 1, 2, 3.
Futu-ți gura mătii de copil ratat.
Hop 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 hop. Hop. Sıçtık sıçtık sıçtık. Aman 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 aman. Sıçtık Cafer bezi getir. Çabuk şöyle aşağı in. Şu Hindu arkadaşlar konuşmasın. Ah, tamam. Şöyle bir gidelim artık. 1-3 yapalım. Ateş çocuğa dönelim. Hadi bakalım şöyle bir ilerleyelim bakalım. Hop. Sniper. Sniper. Gitmedi. Hacıoğlu bizi öldürdü. Hadi bakalım. Hop bir tane yaratık geliyor üstüme. Bakalım alacak mıyım? Çok güzel aldım. Bu abi genelde bu stair step şeylerde çok işe yarar. Pyro'larda. Çünkü sizi başka elinde şey olmadığı için siz söyleyin. Herhangi bir böyle ne bileyim minigun falan olmadığı için sizi takip edecek abi adam. Otomatikman veya elinde böyle yakın dövüş silahı olanlar da iyi işe yarar stair step. Şöyle bir aşağı inelim artık değil mi? Sağ sol yapalım. Kimse geleceği yok. Şöyle ilerleyelim biraz.
Herkes burada dolacağı için ben burada beklemek istiyorum. Tavuklu patates tamam demiş, güzel. Şöyle bir şurada bekle abi. Herkes buradan aşağı ineceği için. Öyle umuyorum, bilmiyorum. Evet. Gördü beni. Gördü beni. Evet, laglı bir tane arkadaş geliyor şu anda. Onunla hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Laglı laglı 2 saat. Tamam. Senin sahiplerin bir dahaki sefere gerçek adam gönderir falan diyor herhalde. Red takımına. Spy'ı bu yüzden seviyorum abi. Hop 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 hop. Abi sen çok laglısın. Ben seninle hiç uğraşmak istemiyorum ya. Sen çok belalısın ya. Kaç pingin var abi senin? Bilmiyorum kaç pingi olduğunu da. Çok lag var adamda. Seninle hiç uğraşamayacağım. Bizim hop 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 hop. Hop bir dakika bir dakika bir dakika. Spy gördüm gibi. Sen gel dostum. Güzel, kendisini öldürttük. Ama bizim de canımız kalmadı ama olsun. 12-2 güzel. İlerle babacım. Onu hiç ellemiyorum. Onu ellemiyorum. Al buradan metali. İlerle babacım. Health pack'i de al. Hop atla aşağıya. Şöyle sağ sol yap. Şu anda beni izliyor sniper. Eşeğoğlu eşek. Sen de git. Güzel. Şöyle 1-2 yapalım. Sniper olalım. Şöyle bir aşağı atlayalım. Şurada sniper taklidi yapalım. Şöyle sağ sol yapalım. Hop bizi gördü. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Gel babacım böyle. Şöyle de gel. Alalım metalimizi. Aa, bizim laglı arkadaş burada. Üstüme atladı ya. Çok çok ayıp yani. İnsanların üstüne atlamaması. Sen git. Bizim spy onu aldı. Büyük ihtimal bizim spy onu alamayacak. Neyse beklemem çünkü canım yok. Şöyle aşağı inip benim basaya kaçmak istiyorum artık. Ve öldüm. En güzel şekilde öldüm. Spy değilsin. Tamam, atlayalım şöyle aşağı. 1, 2. Şunu bozalım. Büyük ihtimal duymayacak sesimi. Duymadı da. Çünkü o kadar etrafta savaş sesi olduğu için benim bozma sesimi duymayacaktır. Medi'yi almam lazım. Hiçbir şey önemli değil. İlk önce Medik. Şu arkadaşı da alalım. Teşekkür ederim. Bizim takım kartı itiyor mu? Boş mu orası? Boş değil. NG'yi almak lazım. Sen bir git dostum. Senin metalin kalmamış. Hemen kartı itiyoruz. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Çabuk it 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 it. Çabuk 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 çabuk. Takımı kazandırmam lazım. Çabuk. Çabuk. Evet. Takıma maçı kazandırdım. 20'ye 4 gittik beyler. İkinci Spy Gameplay videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.